Daimisi öyle mi? Yani Kur'an her asırda kendini yeniliyor.
Kendini yeniliyor. Her hadisede Kur'an'ın sözü var. Her zamanda, her asırda, her hadisede Kur'an'ın kelamı var. Ehli olursa o meseledeki Kur'an'ın kelamını okuyabilir. Kur'an'da vardır yani o. Daimidir. Hem ebedidir, ölümü yoktur, hem de daimi tazelenen bir şey. Yani bugün işte matematikte yeni şeyler bulunmuş. Eğer Kur'an'da Kur'an'ı okumasını bilen, o yönden bir vazifeliliği olan birisi olsa, onun antikasını Kur'an'dan söyler. Vardır Kur'an'da. Daimidir yani. Daimi, yenileyici, taze. Şebabiyeti vardır yani. Şebabiyeti var. Risale-i Nur'da da buna benzer bir hal vardır. Risale-i Nur'da da kıyamete kadar gelecek ümmetin ihtiyaçlarına cevap verecek bir gençlik vardır, şebabiyet vardır. Cenab-ı Hak ehil olanlara onun ilhamatını verir. Risale-i Nur da öyledir. Ayet değil tabi. Kur'an değil ama onda da öyle bir özellik var. Yani.